Evet abi anlat.
Üç tane kasete bugün dokuz yüz verdim.
Çok pahalı olmuş.
dokuz yüz verdim. Taksiye bindim Şişhane'den seni kırmamak için iki yüz yirmi milyonda taksi parası verdim.
İndi bindi zam geldi. Dün geldi zam.
Benim haberim yok. Eğer zam geldiğini bilseydim ben taksiye binmeyecektim.
Çok almış abi taksici. Anlat.
iki yüz yirmi aldı. yirmi lira da bahşiş dedi. Kardeşim yeter dedim. Cebimde yiyecek param yok. Neyin peşindesin? iki yüz yirmi aldı yani.
Var mı kamera görüntü var mı yarın bir yerde?
Hı?
Çekime gideceğim mi?
Şeydeyim, Okşan'dayım.
Okşan yarın da mı?
Güzel bir çekim. Büyük bir çekim. Güzel bir kanal.
Evet büyük. Okşan büyük. Ateş.
Dur bakalım, bir şey diyemiyorum.
Anlaş abi önceden.
Hmm. Çok kötü oldu ortalık ya. En güzel sanatçı budur. Fabrikte çıkıyor, fabrikte.
Kim abi o?
Mine Koşan.
Mine Koşan evet.
Ne diyecektim sana? Çok öteberi aldım, evde yiyeceğim yok, anladın mı? İlk defa böyle bir kötüye düştüm ha.
Evet sen böyle olmuyordun abi normalde.
Ah sorma abi, sorma. Kimse ateş etmiyor, para vermiyor.
Kimsede para kalmadı diye diye yıllardır kalmadı abi en son.
Çok karıştı ortalık, çok.
Söylenti falan var mı?
Hı? İşte bu.
Ne abi o? Evet.
Pazarmış. Sıkıntı var abi. Sıkıntı var.
Evet büyük sıkıntı var. Herkes tanıyor abi seni. Ondan mı girmiştin abi içeri?
Yoksa göstermem ya, bundan
Evet. O yüzden gösteriyorsun değil mi? Protesto ediyorsun yani.
Bugün bir milyar iki yüz milyon param gitti şu an şimdi.
Ama hiçbir şey yok ortada.
Para çeviremedim, parayı çeviremedim.
Başka abi çantan dolu yine deprem çantası gibi.
Bana da atma, kimse de para.
Sen haklısın abi. Sen hislerin kuvvetli değil mi? Bugün kaset aldın.
Evet.
Vallahi.
Ne oldu ortalık?
Niye böyle oldu bir anda? Daha zamlar tam gelmedi. Geliyor yavaş yavaş.
Arabaya gelmiş.
Taksiye geldi dün.
yüz, yüz, yüz bin.
Dün geldi cuma günü.
iki yüz yirmi aldı. İndi bindi.
yirmide bahşiş aldı.
Hı. iki yüz yirmi bin.
Tanıdı mı abi taksici seni?
Tanımaz. Bütün gün fuhuşta patlaması diyor her kanalda. Kameralardasın orada. Ben söylemeden o söyledi arabada.
O tanıyorlar abi seni.
Emrah da güzel insan.
Evet.
He?
Fabrikaya gelmiş, sen görmemişsin onu, milyar kaldıracaktın görsen değil mi?
He öyle. Hmm.
Ne zaman abi o?
Yeni yeni.
Yeni mi oldu?
Hmm.
Emrah. Ne kadar verdin abi o kaseti?
iki yüz.
iki yüz. İyi abi, bir şey diyor musun?
Ne diyeyim abi? Yarın gram işte bomba ihbarları falan diyor.
Kaçta gideceksin abi oraya?
Bir iki gibi.
İlk öğlen gideceğim.
Hmm.
İyi. Evet abi çektim. Hava